tütü bir ki merhaba sayın dinleyen sizinle et sıkışmış mıydık Efendilik arıyorsan git beyaz şova ara. sizi sizi. Sizi sikmiş olmam lazım ya. Ben kaybedenler kulübünün sahibiyim ya. Müdür bey müdür bey. Kilitik 30 bin lira ceza yazmış. Ver bakayım şunu. Ha? Brokoli. Brokoli. O çözgü. Evet Necat abi. Senle et sikişmiş miydik? Abi o iş gökten yememiş ki nereden bilsin? Hiç anlatmadım sana orası Ormanda bir hafta nasıl sağ kaldığını tekrar anlat Ayşen benimle <laughs> misin? Efendim? Yok bir şey Oo, oh, <laughs> bayılırım Sen bayılırsan ben yüz kere bayılırım Ayşen Hanım <laughs> Şakir babanız nerede? E, bilmem ki az önce şey buradaydı Ben de ortadan kaybolsam gece... böyle mi? sin kadriye <laughs>